İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel çıtı pıtı bir modelle geldim. Hanımlar, modelimi ben bu şekilde 4 renk ip kullanıyorum. Yazma olarak yavru ağzı. Tabii benim yazma değil ama düz yazma tercih ederseniz daha güzel olur. Bu şekilde İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir modelle geldim. Modelim için daha önce zürafalarımı yapmıştım. Düz renk kullanıyorum. Yine 3 renk ip kullanıyorum. İplerim hepsi Leylak marka hanımlar. Şöyle altında da yazıyor. Leylak kullanıyorum. İğnem ise bu şekilde, bu boyda normal dikiş iğnesi ve ben hemen oyamın yapılışına geçiyorum. Öncelikle ipimin uzun tarafını alıyorum. İlk yaptığım zürafaya batarak bakın şöyle ipim üstte kalacak şekilde burayı iki kere dolayıp ipimi sabitliyorum. Şöyle bakın ipimi sabitledim. Burada uzun ip kalmadı. Şimdi bir tane daha bir ileriye yine battım. İpim üstte kalıyor. Bir iki kere dolayıp ipimi çekiyorum. Şimdi bir tane zürafa atlıyorum ikinciye. Tekrar bir tane zürafa yaptım. Bu seferki zürafamız biraz daha iri bir zürafa oldu. İçine batarak geriye gidiyorum. Şöyle. Tekrar içine batıyorum. İpim üstte kalacak şekilde bunu bir kere dolayıp şuradan iki parmağımla buradaki ipi tutarak bir tane pırpırımı oluşturdum. Pırpırın içine batarak tepeye çıkıyorum. Şöyle. Tepeye çıktım. Yine pırpırın içine batıyorum. Şuradan bir kere dolayıp burayı elimle ayarlayıp aşağıya iniyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Buraya batarak tepeye çıktım. Yine aşağıya iniyorum. Hanımlar bu şekilde bir iki sıra daha yapalım. Tekrar tepeye. Mantığımız aynı. Çıkıp iniyoruz. Şöyle tepeye çıktım. Şuraya batıyorum tekrar. İpimi dolayıp aşağıya iniyorum.
Bir kere daha çıkacağım. Toplamda yukarıda 4 tane düğüm oluşacak kadar. Şöyle bu taraftan göstereyim. 1, 2, 3, 4 tane düğümümüz oluştu. Şimdi yine zürafaya batarak aşağıya iniyorum. İndikten sonra elimle düzeltip şuraya bir tane küçük pırpırımı yaptım. Bakın şöyle küçücük bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar pırpırıma batarak pırpırın tepesinde yine küçücük bir tane şöyle pırpır yaptım. Yine aşağıya iniyorum. Şöyle ipim masaya takıldı. Bakın bu şekilde bir tane yaprağımızı yapmış olduk. Araya 10 tane zürafa yapalım. 1, 2, 3, 4, Hanımlar 10 tane zürafayı yaptık. Şimdi aynı şekilde bir tane daha zürafa atlıyoruz. Buraya yaptığımız gibi yapacağız. Bir tane zürafa atladım. Bakın şöyle. Zürafanın içine batarak tekrar geriye gidiyorum. Burada yine bir pırpır. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarıya. Mantık olarak aynı, aşağıya yukarıya yaparak 4 sıra yapıyoruz. Sıralarımız da düğümlerden belli oluyor hanımlar. Tepede 4 tane zürafa oluştuğu zaman 4 sıra tamamlanmış oluyor. Şöyle. Bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi yine aşağıya iniyorum.
Burada yine bir tane küçük pırpır. Pırpırın tepesine çıkıp bir tane daha pırpır. Modelimizin altı bu şekilde oluyor hanımlar. Ben bir tane daha yapıp geliyorum. Hanımlar, ben altını bu şekilde biraz daha çoğaltıp göstermek istedim. Şimdi üst modeline geçelim. Üst modelimiz için renkli ipimi taktım. Bakın hemen ipimi şuradan tuttum. Pırpırın tam içinde kenarlarına batmıyorum. Tam içine batarak ipimi sabitliyorum. Şöyle. Şimdi içinde 3 tane küçücük zürafa gibi pırpır yapalım. Bakın küçücük pırpır yaptım. Bir tane yaptım. Şimdi 2 tane yaptım. Ve üçüncüyü de yaptım. Şöyle 3 tane küçük pırpırımızı yaptım. Şimdi ilkine batarak bu taraftaki iki ipimi üstüne atarak burayı da dolayıp geriye gidiyorum. Geriye giderken ipimi bakın şöyle bol bıraktım. İkinci pırpırıma batıyorum. Çift doluyorum hanımlar. Bunu kesinlikle atlamayalım. Üçüncüye batıyorum. Ve tekrar üçüncüye batıyorum. Şöyle. Şimdi tekrar geriye gidiyorum. İlk zürafaya batıyorum. Bakın. İlk zürafanın içinde bir tane zürafa yaptım. Bu çoğaltma oldu. Bir ileriye bir, sonuncu zürafaya batıyorum. Sonuncuda da bu şekilde bir ve tekrar sonuncuya batarak bir tane daha yaptım. Şöyle oldu hanımlar. Şimdi dilerseniz sıraları çoğaltabilirsiniz. Dilerseniz kesebilirsiniz. Ben burada modelimiz benim bu şekilde. O yüzden şuradan kesiyorum. Şuradaki fazla ipi de yakıp kesip yakabilirsiniz. Şimdi aynı şekilde hanımlar, şimdi farklı iğneye ipimi geçirdim. Bakın o yazmamızın kendi ana renginden ipimi takıyorum. Bu burada kalmıyor. Bu kayıyor hanımlar. Yavaş yavaş yaptıkça bu kayacak. Şimdi bakın sağa hemen ipimi sabitliyorum şuraya.
Bakın bu şekilde kaydırdım gördüğünüz gibi. Buraya 1, 2, dilerseniz biraz daha küçük de yapabilirsiniz. Ve 3. 3 tane pırpırımı yaptım. Pırpırlarımı da bu şekilde kaydırıyorum. Bakın bu kaydırma tekniğiyle şuraya geldi. Yan tarafa geldi. Şimdi bunu koparıyorum ipimi şuradan. Çok pardon, biraz sıkıntılı olduğu için. Şimdi yine bu rengimizi takalım. Bakın, yine aynı rengi taktım. Şimdi ipimi tutuyorum. Şuradan ipimi sabitliyorum. Dilerseniz kesmeden de yapabilirsiniz. Birazcık ara boşluk bırakarak yapabilirsiniz. Yine buraya 3 tane küçük pırpırımızı yapalım. 3 tane pırpırımı yaptım. İlk pırpırıma dönüyorum. İkinci pırpırıma batıyorum. Çift sararak zürafamı yapıyorum. Üçüncüye battım. Yine çift doladım. Tekrar üçüncüye batıyorum. Ve yine geriye gidiyorum. Tekrar bakın ilk yaptığım zürafaya battım. Şöyle ikinci zürafaya, sonuncu zürafaya battım ve tekrar sonuncu zürafaya batıyorum. Şimdi buradan ipimi kopartıyorum. Modelimiz bu hanımlar. Kaydırıyoruz bu şekilde, elimizden düzeltiyoruz. Bakın bu şekilde şeker gibi bir model oldu. Bir tane daha beraber yapalım. Hanımlar bir tane daha yapalım. Aynı şekilde zaten olacak. Bu sefer ipimi koparmadan göstermek istiyorum. Bakın şimdi yine pırpırın içine batarak buraya ipimizi sabitliyoruz. 3 tane küçük pırpır, şöyle 1, 2 ve 3. 3 tane pırpırımı yaptım. İlk pırpırıma dönerek ipimi de bol bırakıyorum bu arada. İkinci pırpırıma batarak bir zürafa, üçüncü pırpırıma batıyorum. Tekrar üçüncüye batarak bu şekilde yaptım. Şimdi yine geriye gidiyorum. Tekrar birinci zürafaya batıyorum. Şöyle ipim katları ayrılmış. Şimdi bu şekilde hanımlar koparmazsanız şuraya inmeniz gerekiyor. Dilerseniz koparın, dilerseniz koparmazsınız. Bakın şuraya indim. Koparmadan ipimi burada biraz şöyle geniş bıraktım. Şuraya pırpırlarımızı yapacağız. Ama koparırsanız model daha güzel olur. Buraya tekrar 3 tane pırpır. Şöyle birincinin içine batarak geriye döndüm. Çift sararak zürafa, tekrar zürafa ve sonunda tekrar zürafa yaptık. İlke dönüyorum. İlkin içine bir zürafa, çoğaltma oluyor hanımlar. Yine ikinciye bir, sonuncu zürafaya batıyorum. Bir, tekrar sona bir ve buradan ipimi koparıyorum. Şimdi diğer renk ipimi alarak geliyorum. Hanımlar şimdi pırpır yapacağımız yere şuraya bir ara boşluk bırakmıştık. Şöyle buraya batıyorum. Bakın burada küçük zürafa yapmıştık. Zürafaya ipimi sabitledim. Burada 3 tane zürafa yapıyoruz. Zürafaya batarak içinde 3 tane pırpır yapıyorum. Zürafa dedim. Dilim.
Dönmedi, kusura bakmayın. Bu şekilde zürafamı yaptım. Pardon, pırpırlarımı yaptım. Buradan ipimi koparıyorum. İpinizi koparmadan da bu şekilde yapabilirsiniz. İkisinin arasında pek fark yok hanımlar. İkisi hemen hemen aynı. Ama koparırsanız bence daha güzel durur. Koparmadan da daha rahat yapabilirsiniz. İkide bir koparmayla uğraşmazsınız. Bu şekilde dilerseniz mor veya farklı koyu renkte yanına kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde 4 renk ip kullandım. Dilerseniz rengarenk, dilerseniz tek renk, dilerseniz bu şekilde benim gibi 4 renk olarak yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.